Buradan sonrası BKM'de misin?
Şurada kaldım. BKM'yi geçtim.
BKM'yi geç, ileride sağda.
Ben de BKM'yi alkışladım.
Merhaba dostlar.
<laughs> Hoş geldin.
Sürçülisan edersem affola, sesim titriyor. Bizim ikimizin de metnini Gani Müjde yazdı. <laughs> Dionysos, Dionysos, Derimot, Dominos.
Dionysos, Derimod, Dominos, Nilay Keçeci.
Var mı yiyen? Fazladan söyleyebilirim. O Dominos mu bu?
Evet, o Dominos.
Evet.
Krasiva Dans ekibi bu projede tüm şeffaflık ve hassasiyetiyle her şeyde yanımızda olan sevgili avukatımız Yavuz Emre Yunus. Sevgili Cem Yılmaz, seninle aynı sahneyi paylaşmak hayalimdi. Şu an buraya geldiğin için ayrıca teşekkür ederim. Ay, aynı sahneyi paylaştık. <laughs> Şu an.
Benim üzerimdeki tasarım tamamen bana ait. Ve belli bir fiyattan o da hemen burada canlı olarak satışa çıkacak. Ve sürpriz hemen teslim edilecek.
<laughs>
Ben alıyorum. Çok teşekkür ederim.
Alkışlardan sonra sevgili Cem Yılmaz yine bizlerle beraber olacak.
Heyecanım yatıştı. Vallahi yatıştı. Ve
Güçlü kadınlara aynı zamanda tasarımcılarımıza gelsin. Bir kez daha yürekten teşekkür ediyoruz. Bu gece çok büyük bir heyecanla gerçekten kalpten bizlerle birlikteydiler. Çok çok teşekkür ediyoruz. Büyük alkışla hem modellerimizi demek istiyorum hem de tasarımcılarımızı uğurluyoruz efendim. Buyurun. Harikasınız. Ve bu uğurlama biraz uzun sürecek. O yüzden ben de yedirmek adına ortaya doğru bir <laughs> yürüyüş yapacağım. Şimdi sahneye az önce davetsiz çıkan, gecenin açık arttırma <laughs> satışını üstlenecek olan özel konuğu Cem Yılmaz'ı davet ediyorum. Bu sefer de gelmezmiş. Sevgili Cem Yılmaz... <laughs> Pardon. Ay vallahi göremedim. <laughs> Özür dilerim. Pardon. Ha falan diyor.
Hayır, böyle bir şey vardı.
Yaşandı böyle bir şey. Böyle bir şey yaşandı.
Hayır, yani öyle bir şey vardı, çok tutmuştu. <laughs> Devamı çekildi. Çağla'cığım çok teşekkür ederim. Beni görememen çok normal o kadar yüksekten. <laughs> Sevgili dostlar, sevgili misafirler, her güzel şeyin bir sonu vardır.
Estağfurullah.
Şimdi o sonu yaşadık. Yani bu akşamın güzel bölümü bitti.
Aa, öyle deme.
Bundan sonra katırlarla devam edeceğiz. <laughs> Bir açık arttırma yapacağız.
Öyle. Öyle yapacağız.
Ama öncelikle Çağla'cığım beni yalnız bırakmazsan ben bu gece neden ben buradayım onu bir yani senin şahitliğinde açıklamak istiyorum.
Buyurun açıklayın. Ben ne kadar kalacağım takribi?
27 dakika falan.
Peki.
Sevgili dostlar, pandemiden önce Niyetlenilen ve yapılamayan gecemizin sunucusu olacaktım. Pandemi oldu. Ve bu 2 yıl, sevgili Aydan'ın da söylediği gibi 2 yıl yapılamadı zannediyorsunuz. Yapıldı, gizli yapıldı ve geliri tamamen benim eğitimimde kullanılmak üzere. Ne zaman 8 Mart anılsa onu böyle kalabalık erkek gruplarının konuşması, kadınlarla ilgili kalabalık erkek topluluklarının ahkam kesmesi çok antipatik gelmiştir bana. Ama ben neden sahnedeyim? Bu başarılı ilham veren kadınlarla beraber tamamen hormonal. Yani ben 50 yaşındayım. Yani 25, 26, 32 bu yaşlarda hiç davet edilmedim böyle bir gecelere. Tam zamanı diye düşünmüş.
Bugün de bayağı bir coşkuluydu yalnız. Tam nasıl bir düştünüz buraya bilmiyorum gerçekten.
Evet. Yani heyecanlıyım, sesim titriyor. Bu anlamda akşamda karşı cins demeden beni de bu sahnede bulunmamı isteyen herkese çok teşekkür ederim. İzleyenler arasında da erkekler görüyorum.
Var.
Düzelecek. Yani yapacak bir şey yok.
Düzeleceğiz be.
Biz komedyenler biraz hayata, dünyaya erken geldiğimizi düşündüğüm bir grup insanız. Ben böyle cinsiyetçilikle ilgili, şununla bununla ilgili şakalar yapıldığında dahi beraber güleceğimiz dünyanın hayalini kuruyorum ama herhalde birkaç yüzyıl daha ona ihtiyacımız var. Güzel şeyler oldu, güzel şeyleri analarak devam edelim ama bütün kadınlara ilham veren, bize başarıyı, iyiliği, güzelliği anlatan buradaki arkadaşlarıma ve bugün Taksim'de yürümeye çalışan kadınlarımıza bir selam olsun. Bir açık arttırma yapacağız. Çağla, çok özür dilerim, çok bekletmedim. Yani 27 dakika olmadı diye düşünüyorum.
Rica ederim. Yo yo, beklememin sebebi var.
Bu demin verdiğim politik mesaj tamamen Athena Gökhan'ın fikri. Yani mal da sahibine gitsin yani. Şimdi dostlarım, sevgili arkadaşlar, sizi bütün cinsiyetsiz duygularımla selamlıyorum. En iyi kadın oyuncu ödülü. Ödülü verecek olan Hazal Kaya, kazanan Ahmet Hakan.
Hiç yok ya. Böyle bir şey bekleniyor mu?
Şimdi ödülü sahibini bulsun da ondan sonra devam edelim. Bir açık arttırma yapacağız. Akşam boyunca izlediğiniz güzel tasarımların sahipleri, tasarımcı arkadaşlarımız da burada ve onları bütün zerafetiyle taşıyan arkadaşlarımız burada.
Evet.
Ve Çağla'nın üzerinde de bir bugün açık arttırmaya sunulacak bir tasarım var.
Evet, sevgili Züleyha Kuru'nun tasarımı bu gece için özel bir elbise.
Hangisi bu? Hangi tasarım bu? Elbette.
Aslında böyle bir şey yoktu. Sonradan dedi ki ben de aslında yoktu.
Böyle bir şey yok muydu?
Aslında yoktu.
Gene cinsiyetçi bir espriye doğru gidiyoruz, yapmayacağım.
<laughs> Gitmeyelim.
Bugün değil, yarın gelin lütfen.
<laughs>
Böyle bir şeyin olmadığı bir şeyi hayal ettim bir anda.
Ben şimdi teşekkür ediyoruz.
İyi ki var böyle bir şey.
Şimdi zaten katılımcılarımız en başından beri elbiseyi gördüğü için ben burada 1.80 92 ya durmayayım, dikilmeyeyim ben burada.
Elbette.
İlk böyle başlayalım.
Çağla'nın üzerindeki tasarım da açık arttırma dahil ama bir öykü var. Bir arkadaşım bir duyuru yapmış, haberi geldi.
Ne yapmış?
Yani ben açıklayayım.
<laughs> Ay sen...
Çok karışık, yani kim kim karışık. Çağla'nın arkadaşı Sıla Tenk.
Kim?
Sıla Tenk, yani devamı yok, U yok.
Allah aşkına ne yapıyor?
Sıla Tenk. Bu tasarımı 25.000 TL'ye satın alma vaadini bize bildirmiş.
Ha.
Ben evdeydim. Defalarca bir cevapsız arama olunca baktım Sıla Tenk. Sıla Tenk arkadaşınız mı gerçekten?
Aramızda değil mi?
Aramızda mı Sıla Tenk?
Nerede Sıla?
Sıla thank you.
<laughs>
Sıla'cığım hala aynı fikirde misin? Toplum Gönüllüleri Vakfı'na gidecek ve sonra anlamlı bir yerde değerlenecek, toplanacak paraya Sıla dostumuz 25.000 TL teklif ediyor.
25. Duyalım. Evet.
Evet.
Belki buradan başka bir yerlere de gider. 25'te sınırlı kalmasın mı desem?
Evet, bununla başlatalım. Çağla'cığım bekletmek istemediğim için buyurun.
Artık evet. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Az sonra beraber olacağız.
Çağla sahibi için kostümü paketlemeye gidiyor. Tekrar o gri eşofmanla bekliyoruz ama. Provadakinden. Evet dostlarım. Böyle gecelere davet edilmenin tırnak içinde tuzu kuru zannedilerek davet edildiğimizde nasıl olsa Cem alır duygusuna kapılmadan önümüzdeki altı tasarımla ilgili bazı güzel rakamlar, katkılar. Çünkü bu gece yalnızca güzellikler değil, aynı zamanda iyiliklerin de gecesi olsun. Ne yazık ki moralsiz bir dönemdeyiz. Yani bir kara delik gibi iyiliklerimizi, çabamızı bir kara deliğe atıyormuşuz gibi bir umutsuzluk olduğunu anlamlı buluyorum. Ama 25.000 TL nedir ki? Hatta demin neydi ki? Sıla 25.000 TL. Onun üzerinde bir şey söylemek isteyen olur mu acaba? Değilse zaten bu iyi niyetini hem kutlamak hem de önceden yani kur olarak daha önceden buna karar verdiği için <laughs> onun için Sıla Tenk'e çok teşekkür ediyoruz. Çağla'nın tasarımı, üzerindeki tasarım 25.000 TL Sıla Hanım'a gitti.